Merhaba, felsefe tarihinin belki de en meşhur, üzerine en çok espri yapılmış ama aynı zamanda en yanlış anlaşılmış sözlerinden birini gelin bugün birlikte masaya yatıralım. Hazırsanız bu kafa karıştırıcı cümlenin derinliklerine iniyoruz.
İşte o meşhur söz, bildiğim tek şey, hiçbir şey bilmediğimdir. Yüzyıllardır duyuyoruz, değil mi? Sokrates'e ait olduğu söylenen bu cümle kulağa ne kadar basit gelse de aslında tam bir bulmaca ve bizim de bugünkü konumuzun tam merkezinde yer alıyor.
Şimdi bu lafı duyunca insanlar genelde birkaç farklı tepki veriyor. Bazıları hemen "Aa, bu bir paradoks" diyor. Bazıları içinse bu sadece komik bir espri. Ama bir de acaba bunun altında çok daha derin bir anlam mı var diye düşünenler var. Gelin bu tepkilere şöyle bir bakalım.
Mesela işin espri boyutu. Düşünsenize, bir karikatürde olduğu gibi sorgu odasındasınız ve biri size konuş diyor. Cevap, bildiğim tek şey hiçbir şey bilmediğimdir. Yani bu söz bazen işin içinden sıyrılmak için kullanılan harika bir kaçış cümlesi olabiliyor.
Ve tabii ki o kaçınılmaz an. Bu cümleyi kurduğunuz anda mutlaka birisi çıkıp size o hazır cevaplığı yapar. Ama dur bakalım, hiçbir şey bilmediğini biliyorsun. Etti mi sana bir şey? Bu mantık oyunu cümlenin kendi içinde çelişkili olduğunu düşündürüyor. Peki acaba gerçekten öyle mi?
Tamam, şimdi bu modern şakaları, mantık oyunlarını ve kenara bırakalım ve işin aslına inelim. Çünkü bu cümlenin arkasında büyük ihtimalle daha önce hiç duymadığınız adeta bir dedektiflik hikayesi var.
Platon'un anlatımına göre her şey Delphi'deki ünlü kahinin bir kehanetiyle başlıyor. Kahin diyor ki, Atina'da Sokrates'ten daha bilge hiç kimse yok. Bunu duyan Sokrates'in kafası allak bullak oluyor. Nasıl olur diyor, ben kendimi bilge falan görmüyorum. Ve bu bilmeceyi çözmek için bir dedektif gibi sokağa çıkıyor. Atina'nın en bilge diye bilinen politikacılarına, şairlerine, zanaatkarlarına gidip onlarla konuşmaya başlıyor. Ve hepsinde aynı şeyi görüyor. Bu insanlar aslında hiç anlamadıkları konularda bile her şeyi bildiklerini sanıyorlar. İşte o an Sokrates'in zihninde bir şimşek çakıyor. Onun diğerlerinden tek farkı, tek üstünlüğü bilmediği şeyler hakkında biliyormuş gibi yapmaması.
İşte bütün mesele bu aslında. Yani bu söz benim kafam bomboş, hiçbir şey bilmiyorum demek değil. Anlamı ilk bakışta göründüğünden çok ama çok daha derin.
Hatta bu söz bir eksikliği değil, tam tersine çok önemli bir entelektüel erdemi, bir gücü ifade ediyor. Nedir o güç? Kendi bilgisinin, kendi zihninin sınırlarını bilme erdemi.
Bizim kültürümüzde de buna çok güzel bir isim veriliyor. Bilmediğini bilmek. Yani bu ne demek? Kişinin kendi zihninin haritasını çıkarabilmesi. Benim bilgim şuraya kadar ama buradan sonrası bende yok diyebilmesi. İşte bu farkındalık her şeyin başı.
Değerli felsefeci Ioanna Kuçuradi'nin de harika bir şekilde belirttiği gibi,
Bu cümlenin belki de en doğru çevirisi şu. Hiçbir şey bilmiyorum değil, neyi bilmediğimi biliyorum. Bakın, küçücük bir kelime farkı gibi duruyor ama anlamı tamamen değiştiriyor. Bu bir acizlik değil, tam tersine bir farkındalık ilanı.
Ve işte bu yüzden gerçek bilgelik tam da bu noktada başlıyor. Çünkü ancak neyi bilmediğini anladığın an öğrenmeye, soru sormaya, merak etmeye ve kendini geliştirmeye başlarsın. Bilgeliğe açılan kapının anahtarı bu farkındalıktır.
Peki, madalyonun bir de diğer yüzü var, değil mi? Yani bu Sokratik bilgeliğin tam tersi. İşte asıl tehlikeli olan da bu. Kendi bilmediğinin farkında bile olmamak.
Geleneksel düşüncemizde buna cehli mukab deniyor. Yani katmerli cehalet. Bu ne demek? Sadece bir şeyi bilmemek değil, o şeyi bilmediğini de bilmemek. Yani cehaletin karesi adeta. İşte en tehlikeli durum bu. Peki bu binlerce yıllık cehli mükabelet kavramı size bir yerlerden tanıdık geldi mi? Gelmesi çok normal. Çünkü bu günümüz psikolojisinde adına Dunning-Kruger etkisi dediğimiz şeyin ta kendisi. Hani bir konuda en az bilgisi olanların kendilerini en bilgili sanma eğilimi var ya, işte o. Sokrates bunu 2400 yıl önce çözmüş. İnanılmaz değil mi?
Yani karşımızda iki farklı dünya var. Bir tarafta sınırlarını bilen, bu yüzden de sürekli soru soran, öğrenmeye açık olan ve entelektüel bir alçak gönüllülüğe sahip olan zihin yapısı. Diğer tarafta ise her şeyi bildiğini sanan, bu yüzden öğrenmeye tamamen kapalı, soru sormak yerine sürekli kesin cevaplar veren ve tehlikeli, yersiz bir özgüvene sahip olan bir yanılsama hali.
Stephen Hawking bu durumu o kadar güzel özetlemiş ki, diyor ki bilginin en büyük düşmanı cehalet değildir, bildiğini zannetme yanılsamasıdır. Çünkü cehaleti giderebilirsiniz, öğrenirsiniz ama bildiğinizi sanıyorsanız öğrenme kapısını en baştan kapatmışsınız demektir.
Peki tamam, bütün bu felsefe çok güzel ama bugün bizim hayatımızda ne işe yarayacak? İşte burası çok önemli. Çünkü bu 2400 yıllık fikir modern hayatta bizim için adeta bir süper güce dönüşebilir.
Peki nasıl mı? Şöyle düşünün. Birincisi, neyi bilmediğinizi kabul ettiğiniz an daha iyi öğrenmeye başlarsınız. İkincisi, bir sorunu çözerken kendi bildiklerinizi dayatmak yerine başkalarını gerçekten dinlemeye ve onlardan bir şeyler öğrenmeye başlarsınız. Üçüncüsü, geleceği kontrol edemeyeceğinizi ve bilemeyeceğinizi kabul ettiğinizde gereksiz kaygılarınız azalır ve belki de en önemlisi, kesin doğru diyebildiğiniz şeyleri sürekli sorgulayarak çok daha esnek ve akıllı bir zihne sahip olursunuz. O zaman bu bölümü kapatırken topu size atıyorum ve şu soruyu bırakıyorum. Adınız gibi emin olduğunuz, bu kesin böyle dediğiniz ama aslında hiç sorgulamadığınız bir şey var mı? İşte bu soruyu kendinize sormak, Sokratik bilgeliğe atacağınız en güzel ilk adım olabilir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.